Hakikat yolcusunun zaten kalbine doğar bunlar. Hakikat yolcusu burada zaten böyle bir beklentisi yoktur. Hayırda yarışır. Bu ne demektir? Manaya kanat açmıştır. Gökyüzünde uçan kuşa dönüşmüştür. Yeryüzündeki ufak tefek basit şeylerin, o günlük yaşamın içerisindeki şeyler de bunları mahvetmez. Bunları onlara vermez. Yani o halini ucuz olan, günlük olan şeylere değişmez. Yani öyle bir hal zuhur eder ki, o hal zuhur ettiği anda bunun düşmanları da türer mesela. Seni aşağıya çekecek unsurlar gelir. O an zaten bu senden kaynaklanmadığı için bir lütfu ilahidir. O anda kapıları kapaman lazım. Niye? Bir akış var orada. Bir bilişmek var, bir buluşmak var, bir dönüşüm var, bir tefekkür sahasıdır. Ve tezekküre dönüşecek. Zikredecek, ifade bulacak. Ve dönüşüm sahasıdır. Bunlar sadece laf ola beri gele konuşmalar değildir. O tefekkürden doğan o tezekkür aynı zamanda hayata işleyen çok kudretli ve kuvvetli, kendi içinde kuvveler barındıran bir sahadır. Sadece bir kelime değildir. Karşıya da işleyen, hayata da işleyen, orada sen bir mekanizmasın hayata ait. Bir makinesin orada, dönüşüm aracısın. Bu hali yakaladığın anda, hani bizim ayetlerimizi ucuza değişmeyin diyor ya, günlük yaşamdan sana bir takım taarruzlarda bulunur. Nefsaniyen de buradan bastırır. Çünkü burada bir hakikat ortaya çıkıyordur. Zıt kuvveler de oradan baskılıyordur. O an kapıları kapayacaksın. O an, o hal ne kadar süre için orada o kapıları kapayacaksın. Çünkü neden? Bozar. Bozmasına müsaade etmeyeceksin. Yani gökyüzünde uçan bir kuşa taş atmak gibi. Bir anda taşlar başlar atılmaya. Niye? Hani meyveli ağacı taşlarlar diyorlar ya. Diğer unsurlar bir anda hareketlenir. Doğası gereğidir. Mesela işte bütün Evliya Allah'ın, bütün peygamberlerin yaşamlarındaki zıt kuvvetlere bakalım. İşte Musa ortaya çıkarken Firavun'un, işte Nemrut ile İbrahim unsurunda olduğu gibi. Yani hep zıt kuvvelerle çalışır bunlar. O anda da o halin zıttı gelir. Çünkü sen aslında orada o hal sende efale dönüşüyordur. Halife dediği hal ifadeye dönüşüyordur. Yani sen o an bir görev vardır sende. Oradaki günlük yaşamın basit, geçici unsurlarını o an için, yoksa ben günlük hayattan kopmaktan asla bahsetmiyorum. Yaşamın her alanında yaşanır bu. Ama o an başka bir tavırdır. Onu o ayetleri ucuza değişmeyin dediği gibi bu tavırları da ucuz olan varlıkların o düşmanca tavırlarından saklamak, sakınmak, örtmek,